Bugün P K X D'de ChatGPT yani yapay zeka bir günümü yönetecek. Evet arkadaşlar, ben e, e, görevleri sordum. E, avatar sordum ona. Ve ilk olarak avatarla başlamak istiyorum. O zaman avatarla başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi bana demiş ki e, böyle orta boy ol demiş. Yani mesela şöyle bahsediyor. Mesela işte şöyle bir boy olmasın. Böyle normal orta boy olsun. Ben de ay hı. <laughs> Böyle oldu. Neyse biz bunu seçelim çünkü hani düzelmesi için. Sonra ten rengi olarak demiş ki buğday, e, açık buğday demiş. Veya demiş e, açık bir pembe tonu şöylemsi diyor. Ama e, öyle bir renk yok. Buğday olarak bunu düşünüyorum. Yani böyle bir şey demeye çalıştığını düşünüyorum. E, dağınık model saç demiş arkadaşlar. Dağınık nasıl demeye çalıştığını anlamadım. Ama bu olabilir gibi. Bakalım arkadaşlar biraz. Tam yani emin değilim ama bence bu saç okey. Ve e, rengini de arkadaşlar klasik siyah demiş. Veya da elektriksi mavi veya mor demiş. Onları sonra seçeriz. Uzay temalı, temalı üst demiş. Arkadaşlar bu çok değişik. Şimdi ben nereden uzay temalı bir üst bulacağım? Aha, buldum arkadaşlar. Böyle bir şey var. Tamam, bunu kullanalım. Sonrasında arkadaşlar e, ne demiş? Renkli bir şort giy demiş. Renkli şort olarak neyi kastettiğini pek anlamadım. Veya demiş glow bir pantolon giy. Mesela şu. Olur mu? Glow ne pek anlamadım açıkçası. Ben o kadar biraz cahil olabilirim yani. Ee, o yüzden <laughs> pek anlamadım. Anlayamadım. Ama işte bir şeyler yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Bence böyle bir şort olsa olur. Renkli yani. Bu da renkli sayılır. Ee, sonrasında arkadaşlar şapka dememiş. Evet, şapka dememiş arkadaşlar. Ve bir tane D J kulaklık demiş. Arkadaşlar bende D J kulaklık bu olabilir. Ee, demiş ki parti havası falan verir. O yüzden D J kulaklık demiş. Acaba bu olur mu? Bence boşuna para harcamayalım. Bu mor kulaklığı takalım. Ya bir şey olmaz. Eldiven söylememiş arkadaşlar ve neon bir ayakkabı demiş. Kesinlikle neon ayakkabı budur. Ee, böyle parlayan bir ayakkabı demiş. Ama parlayansa eğer e, şu ayakkabı olabilir. Bakın. Parla, parlayan demiş yani. Bence kesinlikle bundan bahsediyordu. Ama paramızı harcamasak mı? Acaba?
Bence bununla kalalım arkadaşlar. Daha sonradan bana gözlük dememiş. Ee, o yüzden böyle bir kombin oldu arkadaşlar. Ama ben kendim gözlük ekleyebilirim. Ekleyemem. Neyse arkadaşlar, şimdi tamam diyeyim. Şunu da satın almak zorunda kaldık ya ChatGPT. Neyse hadi Chat, ChatGPT'mize e, feda olsun arkadaşlar. Sonra da böyle bir avatarım oldu bu arada. Sonra da arkadaşlar demiş ki e, pet olarak e, neon, ay bir dakika. Renkli kedi ve şey demiş, robotik kö- köpek, yani robot köpek gibi bir şey demiş. Neon kedi işte öyle şeyler demiş ama bende var mı? Sıkıntı orada, inşallah vardır. Bakayım var mı? Direkt bana öylesine dedi yani. Böyle robotik bir şey. <laughs> Buldum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi neon kedimiz burada. Ve arkadaşlar isim olarak da demiş ki Turbo, Pixel veya Nova. Ben Nova'yı seçeceğim. Şöyle Nova yazalım. Ee, evet. Nova. Bence Nova çok güzel bir isim. Ee, kedimize, petimize de yakıştı. Pete, pete de şöyle e, herhangi bir şey takacağım. E, pet aksesuarı bir şey sormadım ona. Şimdi hadi gelin saçımızı boyatalım arkadaşlar. Saçımı boyatmak için tabii ki de ona bir araç sordum ama bunu birden ikiye kadar... Ay. <laughs> Dur unutmayayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuza kadar sordum. Şu an unuttum çünkü önceden yapmıştım. Yani bir yere yazdım. Ee, birden dokuza kadar sordum ve o da bana dedi ki beş. bir, iki, üç, dört, beş. <laughs> Arkadaşlar bununla gideceğiz. O zaman hemen gidelim. Vakit kaybetmeden şöyle nasıl gideceksem artık. Ee, gidip geleyim mi desem yoksa beraber mi gitsek hiç bilemiyorum. Video uzun uzamasın diye yapıyorum bunları. Ee, durun bir <laughs> şuradan ışınlanayım işte. <laughs> ChatGPT beni e, bu kadar şey soktun ya. Nova ile gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar bu avatar sizce bana yakıştı mı? Ha? Ben kendi avatarımdan memnunum açıkçası ama böyle buğday e, koyu ten de aslında güzelmiş yani. Ama ben en açığını kullanıyorum dediğim gibi. O bana buğday dediği için buğday yaptım. Gerçek hayatta da buğdayımsıyım ama beyazım. Bilmiyorum yani. E, sanırım bu tam buğday olmayabilir. Buğday biraz sarımsı <laughs> ama biz böyle yaptık. Evet arkadaşlar buraya geldik şimdi. Hemen saçımızı boyatalım. Burada da böyle dağınık bir saç var mı diye tekrardan bakıyorum. Ama yani bence öyle güzel bir şey yok. Bunları da pek paramı vermek istemiyorum açıkçası.
Bugün para harcamak istemiyorum yani. Açıkçası ne diyebilirim? Aslında sorsak mı para harcayalım mı diye. Arkadaşlar mor renk olduğunu hatırlamıyorum. Aha mor. <laughs> Mor var. Elektrims, elektrikimsi böyle volt mavisi var, onu diyor. Ee, ama bulamadım. Aslında şu da olabilir. Hı? Mavimsi şey. Aa, çok güzel oldu. Bu da olabilir. Bilmiyorum hiç. Yoksa direkt siyah yapıp işten <laughs> kurtulsak mı diye düşünüyorum. Ee, bence mor yapalım. Ben morun oyunda olduğunu bilmiyordum bir kere. Bu mor değil ki ama. Siyah yapacağım ya. Hı. Ha. Evet arkadaşlar siyah yaptım. Bildiğiniz siyah. Şimdi ben dedim ki hani ne yapabilirim? Ee, dedi ki bana arkadaşlar bir tane evcil hayvanını tanıt dedi. Herhangi bir evcil hayvanını tanıt dedi. Ben de dedim ki tamam, neden olmasın. Hadi evcil hayvanımızı tanıtalım. Hangi evcil hayvanını tanıtalım dediysek Summer'ı tanıtıyorum arkadaşlar. Ama Summer'ın bir, e, bir bilgilerine bakalım bence. Şöyle. Doğum günü Ağustos'un yirmi altısıymış. Güneş tarayıcıymış ve tembelmiş arkadaşlar. Ee, tamam hemen tanıtayım size. <laughs> Size tanıtmamı söylüyor bu arada arkadaşlar. Evet bu Summer arkadaşlar. Summer binekti ama binek değil şu anda. Ee, bu arada bu avatarım çok hoşuma gitti ya. <laughs> Ee, ve Summer bu şekilde görünüyor. Sarı ve bir Care Bears. Ben ona ekmek yaptım çünkü ekmekli çok tatlı ve bu gözlüğü takmayı çok seviyor. Ayrıca kendisi biraz tembeldir. Yani kucağıma çıktığından anla- anlaşılıyordur. Ee, bu şekilde ve doğum günü yirmi, yirmi dokuz mu yirmi altı Ağustos'tu ve dondurma yemeyi çok sever. Ayrıca de bize kim ne demiş? ChatGPT dondurma al demiş. Ee, evet o zaman dondurmacıya gidelim. Hem de o en ucuz şeyle. En ucuz şey dediğimde bu kaykay, bu bedavaya veriliyor yani. <laughs> Bununla gidiyoruz dondurmaya ve çok yavaş ya. Ben o kadar sarı motor aldım. Bu arada böyle bir şey kutu eklenmiş. Ee, bu arada videoyu çok uzun tutmamaya çalışacağım. Ee, öyle. on dakikadan uzun olması izlenmiyor yani. Benim için izlenmiyor. Tabii ünlüler için izlenir. Benim için izlenmez. Şimdi bir tane dondurma yiyelim. Summer da gelsin. Ee, ama neonu mu çıkartsak? Bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar dondurma olarak dedim ki hangi dondurmayı yiyeyim? O da dedi ki e, yani ben numara olarak dedim arkadaşlar. O da beşinci pet, beşinci pet diyorum ya. beşinci dondurmayı ye dedi. bir, iki, üç, dört, beş. Kahveli çikolata, çikolatalıymış arkadaşlar. Şimdi çikolatalı dondurmamızı aldık. Hemen yiyelim şurada. Ve neonu çıkartacağım. Arkadaşlar ben buna niye neon diyorum? Bu Nova, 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 Nova. <laughs> Niye bu kadar bağırıyorum hiç bilmiyorum ama sesim normalde çıkmıyor. O yüzden. Neyse dondurmamızı yalayalım. Yavaş yavaş yiyeceğim ki bitmesin. Hatta yemeyeceğim. Biraz duracağım böyle ama bitmemesi için çok çabuk bitiyor. Ah bitti. Evet e, bu kadar şey demiş. Çünkü ben bu kadar şey sordum. Ama e, Daha fazla yapsak mı bilmiyorum. Çünkü birkaç görev daha vermiştim. Ee, bilemiyorum arkadaşlar. Bence videoyu burada bitirelim. Arkadaşlar, size bir soru soracağım. Sizce e, şu ChatGPT'nin yaptığı kombin mi daha güzel yoksa benim yaptığım kombinler mi daha iyi? Bunu da sormak istedim. Ben bu kombini beğendim aslında. Siyah saç bence bana yakışıyor. Sizce bana yakışıyor mu? Yorumlarda belirtmenizi istiyorum. Hatta şöyle bir e, herhangi bir kıyafetimi çıkartacağım. Ay dur şöyle. Bakın gördüğünüz gibi siyah bende böyle duruyor ama ben tabii ki de sonsuza kadar kızıllıktan yanayım. Ee, ve arkadaşlar hepinize hoşça kal.